Herkese merhaba. Sigorta belli bir prim karşılığında gelecekte yaşanabilecek olumsuz durumların teminat altına alındığı bir tür sözleşmedir. Sigorta şirketleri tarafından sağlanan bu güvence kapsamında sigorta sahibinin uğrayacağı maddi zararlar karşılanır. Sigortalar aracını, sağlığını, evini hatta cep telefonunu güvence altına alacak şekilde çeşitlilik gösterir. Bunlar arasında zorunlu olanlar, isteğe bağlı yapılanlar ve ekstra imkanların yararlanma olanağı sunan sigorta poliçe türleri bulunmaktadır. Belli başlı sigorta türlerini kısaca sıralayacağız. Birincisi zorunlu trafik sigortası. Trafik sigortası tüm araç sahiplerinin yasal olarak yaptırmakla yükümlü olduğu bir sigorta türüdür. Zorunlu sigorta, trafikte meydana gelebilecek kaza nedeniyle karşı tarafın aracında veya üçüncü şahıslarda meydana gelebilecek hasarları belli limitler dahilinde karşılar. Böylece araç sahiplerinin sebep olduğu zararlar teminat altına alınır. Kasko sigortası. Kasko sigortası araç sahiplerine olumsuz durumlar sonucu kendi araçlarında oluşabilecek hasarlar karşısında sunulan ve isteğe bağlı olarak yaptırılabilen bir ekstra güvencedir. Tamamlayıcı sağlık sigortası. Tamamlayıcı sağlık sigortası genel sağlık sigortası bulunan kişilerin özel hastanelerde katılım payı dışında bir ücret ödemeden tedavi almalarını sağlayan bir sigorta çeşididir. Özel sağlık sigortası kaza veya hastalık nedeniyle doğabilecek sağlık giderlerinin karşılandığı ve şartların kişi özelinde belirlendiği bir sağlık sigortasıdır. DASK zorunlu deprem sigortası. DASK sigortasıyla deprem veya deprem sonrasında ortaya çıkan olumsuz durumlarda yaşanabilecek zararların belirtilen teminatlar kapsamında karşılanmasını sağlar. Konut sigortası konut sahiplerinin evlerini yangın, hırsızlık, terör ve kaza durumlarında koruma altına alan bir sigorta hizmetidir. Yalnızca ev sahiplerini değil, kiracıları da koruma altına almaktadır. Evcil hayvan sigortası köpek veya kedilerin kaza ve acil hastalık durumlarında tedavilerine ilişkin tahlil, tetkik, ilaç gibi, ameliyat gibi sağlık harcamalarının karşılanmasını sağlayan bir sigorta türüdür. Cep telefon sigortası beklenmeyen olumsuz durumlar sonucunda telefonda meydana gelecek hasarı karşılayan bir tür kasko sigortası çeşididir. Seyahat sigortası. Seyahat sigortası hem yurt dışında hem yurt içinde seyahat ederken yaşanabilecek hastalık, kaza, eşyaların kaybolması veya çalınması gibi durumlara karşı güvence sağlayan bir sigortadır. Son olarak hayat sigortası küçük tasarrufların yıllar içinde birikmesiyle kişilerin refah seviyelerini ve yaşam kalitelerini arttırmaya yönelik yapılan sigortalardır.